Merhabalar, ismim Nurgül Soydam. Grigory Petrov'un Ak Zambaklar Ülkesinde isimli kitabının Halka Şifa Dağıtan Hekim başlıklı bölümünü paylaşacağım sizlerle. Bir Köy Hekiminin Anıları kitabının yazarı görevinin ilk gününden notlarına başlar. Tıp fakültesini nasıl bitirdiğini, görev yerine nasıl, hangi emellerle gittiğini anlatır. Kader kendisine hiç mi hiç gülmemiş. Çocukluğu, gençlik yılları, yokluk, yoksulluk içinde geçmiş. Ufak bir kasabadaki bir kunduracının oğluymuş. Yaşamın herkese gülmediğini kendiliğinden bilmekle birlikte burada gördüğü şeylerden dehşete düşmüş, bozguna uğramış. Bölgesini dolaşırken işinin gerçekte değil, korkulu bir düşte olduğunu sanmış. İlk izlenimleri onu tarihten önceki çağlara, insanların mağaralarda yaşadığı dönemlere götürmüş. Bölgesinin acı bir rastlantıyla kural dışı olup olmadığını düşünmeye başlamış. Bunun üzerine komşu bölgeleri de dolaşmış. Ama orada da hep aynı şeyleri görmüş. Kimi yerler daha da kötüymüş. Zemini kayalık yerlerde kaba saba yontulmuş, gelişi güzel konmuş taş yığınları mesken hizmeti görüyormuş. Kapılar alçacık, pencereler pek ufak ya da hiç yokmuş. İncecik çerçeveler pek kötü yerleştirildiğinden her yerden rüzgar esiyor, yağmurlu havada yağmur, kışın kar içeri giriyormuş. Cama seyrek rastlanırmış. Cam yerine yağlı kağıt yapıştırılır, paçavra mıhlanır, pek nadir olarak da ince deri gerilirmiş. Pencerelerin hiçbir şeyle kapanmadığı, büsbütün açık kaldığı hallerde az değilmiş. Adet üzere hiçbir yerde borulu soba yokmuş. Yalnız taşla topraktan yapılan ocaklardan çıkan dumanlar, delikten çatıya çıkana dek tavandan zemine bütün evi kaplarmış.
Herkesin gözleri yaşarmış, nefes alamazlarmış. Hepsi is içinde kalırmış. Hep aynı giysiyle çalışırlar, yemek yerler, yatarlarmış. Yıllarca banyo yüzü görmezlermiş. Asla çamaşır yıkamazlarmış. Üstleri başları asalakla doluymuş. Trahomdan acı çekerlermiş. Çokluk soğuk algınlığına uğrarlar, bunun sonucunda da verem olurlarmış. Su kuyuları yanında lağım çukurları varmış. Sular bulanık olduğundan tifüsün önü alınamazmış. Çocuklar arasında ishal, kuş palazı, kızıl, kızamık, çiçek hastalıkları hüküm sürermiş. Küçük çocukların binlercesi bu sebeple ölürmüş. Bütün halk hastaymış. Soy bozuluyormuş. Beslenme kötüymüş. Ancak yine de korkunç, küstah bir biçimde sarhoşluk ediliyormuş. Sağır ve dilsizler, kamburlar, körler, aptallar, sakatlar çokmuş. Cüzzamlara bile rastlanırmış. Yazar doktor şunları yazıyormuş. Köye girince insanı bir korku sarar. Kendimden, insanlardan, toplumdan, kültür denilen şeyden utanıyorum. Şunu düşünmüşümdür. Buradan uzak ve yüksek bir yerde tiyatrolar, müzik, ressamlar, yazarlar, parlamentolar, bilim akademileri var. Burası ise milyonlarca insan için tam bir cehennemdir. Bir eve girersin. Üç çocuk kuru toprak üstünde kızıldan yatar. Onların arasında anaları doğum sancıları içinde kıvranır. Kör kütük sarhoş baba bir köşede oturur. Utanmaz mısın sen? Evinde bunca çile varken sarhoş, sarhoş olmuşsun dersin. Sarhoş herif homurdanır. Sen de burada ömür çürüt de gör. Yalnız, yalnız sarhoş olmakla kalmaz, boğulursun da bizim hayatımız ayık geçmez. Başka bir kulübede bambaşka bir tablo vardır. Anne kan tükürüyor. Veremin son döneminde. Yatıyor, başını kaldıramıyor. Tifüsten hasta baba sayıklıyor. Her ikisi de yere serilen eskimiş çaput parça, parçaları üstünde yatıyor. Karyola filan yok. İkisi arasında iki kız çocuğu emekleyip duruyor. Biri bir, öteki iki yaşında. İkisi de canlı iskelet halinde. Komşulardan hiçbiri ilgilenmek istemiyor. Alışmışlar buna. Bununla birlikte herkes kendi derdine düşmüş.
Bir yerde çiçek ya da tifüs gibi salgın bir hastalık mı patlak verdi? Müdürlük mücadele için birkaç hekim gönderir, halk da buna öfkelenir. Bu aşılar neye yarar? Çocukları tedavi etmeyin, varsın ölsünler, aç insanların sayısı azalmış olur. Siz yetişkinler, siz yetişkinlere yardım edin, bizi tedavi edin. Hemen her evden yardım istemeye gelirler. Kiminde frengi yaraları var, kiminin gözleri irinli, kimi kanserli, kimi uyuz vesaire. Yazar hekim kentler halkına, politikacılara, bilim, sanat, basın adamlarına dönerek diyormuş ki: Baylar, bu saklambaç oyununa ne vakit son vereceksiniz? Hep yurtseverlikten, hep ulusseverlikten, hep kültüre hizmetten söz edersiniz. Ama ulus için, yurt için, kültür için ne yaparsınız siz? Kiminiz hayasızca, küstahça, suç niteliğinde bir edepsizlikle bu sevgili vatanı soyar, bu sevgili milletten milyonlarca kişiyi soyup soğana çevirir, sömürür. Kiminiz de bürolarda, idarehanelerde haylazlık eder, okullarda, üniversitelerde memurluk yapar, sevgili milletten milyonlarca kişi de çürür, soysuzlaşır, sarhoşluk eder, gazaba gelir, halkın temelleri yıkılır gider. Yazar doktor şöyle konuşuyormuş. Çok geç kalmadan artık yurdu, ulusu kurtarınız. Halk yığınlarının arasına giriniz. Onları tedavi ediniz, okutunuz, eğitiniz. Onlara nasıl ev yapılacağını, bu evlerin nasıl düzenleneceğini öğretiniz. Toprağı daha verimli işletme yollarını öğretiniz. Halka sağlık, güneş, temiz, verimli işletme yollarını öğretiniz. Daha insanca yaşamasını öğretiniz. Kuru ve sıcak konut veriniz. Bu işte onlara yardımcı olunuz. Kitabının sonunda yazar doktor şunları not ediyormuş. Devlet büyük bir aile ise halk yığınları da sizin küçük kardeşlerinizdir. Onların yaşamındaki korkulu şeyler halkın yüksek sınıfın yüz karasıdır, suçudur. Şunu unutmayın, halk uzun süre sabredebilir ama her sabrın bir sonu vardır. Halk kitlesi de azalabilir, yabanileşebilir. İşin o raddeye gelmesini beklemeyiniz.
Edebi çevrelerde yazar hekimin kitabı üzerine uzun süren bir tartışma açıldı. Ama toplumsal çevrelerde kitap amacına ulaştı. Bütün Finlandiya'daki tıp derneklerinde bu meslektaşın, e, bu meslektaşın kitabı sayfa sayfa konuşulup incelendi. İl makamları, belediye temsilcileri toplanıp bu kitap sayesinde ortaya çıkıveren birçok sorunu çözümlediler. Çeşitli yerlerde konferanslar verildi, makaleler yazıldı, malzemeler ortaya atıldı. Eskiden hiç sözü edilmeyen, akla bile gelmeyen ulusun bir felaketi herkesin tek tek görmesi için sokağa döküldü. Şimdi herkes parti çekişmelerini, kişisel çıkarlarını bırakıp halkın sağlığını koruma sorunu ile uğraşmaya başladı. Ülkede vereme yakalananların, hastaya, onun yakınlarına acı veren bu hastalıktan her yıl ölenlerin sayısı hesaplandı. Sıtmaya yakalanmış kaç kişi var? Trahomlu kaç kişi var? Bakımsızlıktan ölen çocuk sayısı nedir? Bulaşıcı hastalıktan ölenlerin sayısı kaçtır? Bir yılda diş hastalıklarından acı çeken insanlar ne kadardır? Sağır olanların, kör olanların sayısı nedir? Genel olarak sakatlananların sayısı nedir? Yılda ispirtolu içkilere harcanan para ne kadardır? Sarhoşluk yüzünden kavga, yaralama, cinayet, yangın, zorbalık, hırsızlık gibi suçların sayısı nelerdir? Elde edilen rakamlar korkunçtu. Bu rakamlar haykırıyor, kafalara bir çekiç gibi vuruyordu. Herkesi ulus için utanca, bunlarla savaş gereğini duymaya zorluyordu. Hükümet, çeşitli belediyeler, uzman hekimlerden gezici ekipler oluşturdu. Diş hekimlerinden, göz, kulak, çocuk, kadın hastalıkları uzmanlarından ekipler kuruldu. Sürekli olarak gezip tedavi ediyorlardı. Kulakların, gözlerin, dişlerin nasıl korunacağını öğretiyorlardı. Anaların, çocukların sağlığı üzerine konuşuyorlardı. Bir çocuğun, bir ananın, bir babanın sağlığının, yaşamının para olarak kaça mal olduğunu hesaplıyorlardı. Bir çocuk yetiştirmenin kaça çıktığını, bakımsızlık yüzünden ne kadar çocuğun kaybedildiğini anlatıyorlardı. Köylüler insan yaşamının ekonomik değerini anlamaya başladılar. Onlara şöyle deniliyordu. Paracıklarınızı çalmasınlar ya da yanmasınlar diye saklarsınız. Oysa çocuklarınız, karınız, sen kendin en değerli parasınızdır, paran, parasınızdır. Siz canlı parasınız. Saklayın bunları. İsraf etmeyip çoğaltın.
Birçok köyde örnek köy evleri yaptırıldı. Sobalı, borulu, iri çift pencereli. Köylerde köylülere pek ucuz fiyatla güzel yeni evler yapan işçi kolları kuruldu. Hükümet birçok yerde inşaat malzemesi, başkaca maddeler satan depolar açtı. Cam, menteşe, kilit, hazır pencere ve kapı eşyası gibi gerekli olan elverişli koşullar sağlandı. beş, sekiz, yirmi yıl sonra birçok köyün biçimi değişti. Evler hayvan ahırı olmaktan çıkıp gerçekten birer insan konutu oldu. Köylüler daha sıcak, daha iyi giysiler giymeye başladı. Ülkenin en iyi insanları arasından seçilen toplum faaliyetçilerinin gözetimi altında özel atölyelerde binlerce kostüm, palto, binlerce çift ayakkabı, iç çamaşırı hazırlandı. Hepsi de en sağlam, en güzel malzemeden yapılıyordu. Hepsi de yurdun dört bucağına dağıtılıp maliyet fiyatı üzerinden pek ucuza satılıyordu. Halk yepyeni bir çeşit bayramlık görünüş kazandı. Yüzlerce yamalı, pis, paçavra giysiler artık yok olmuştu. Kışın bile görülen hemen hemen çıplak insanlara artık rastlanmıyordu. Öksürükler, nezleler, bronşitler, soğuk algınlıkları ortadan kalktı. Veremin kurbanları yarı yarıya azaldı. Çocuk ölümleri azaldı. Trahomun kökü kazındı. Birçok yerin halkı böyle bir hastalığın varlığını bile unuttu. Kadınlar daha sağlam oldu. Doğumların sayısı arttı, yeni doğan çocuklar sağlamdı, iriydi. Yurtta iş gücü çoğaldı. Halk daha çok kazanıyor, daha iyi besleniyordu. Yazar hekim öldüğünde yüzlerce köyün temsilcileri cenaze törenine katıldı. Bunlar hep iri yarı, geniş omuzlu, göğüsleri dışarı fırlamış, al yanaklı, güçlü kuvvetli, kolları ile bacakları sapasağlam delikanlılar arasından seçilmişti. Halka şifa veren hekimin tabutunu elleri üstünde bütün kente taşıdılar. Bu genç köylülerin, bu parlak devlerin kent sokaklarında düzgün sıralar halinde güzel güzel geçtiğini gören kentliler sevinçle gerçekten canlı bir çam korusu diyorlardı. Her adam kocaman canlı bir seren gibiydi. Doktorun cenazesi mezara indirileceği sıra köy delikanlılarından biri öne atılıp demiş ki: Biz köy kırlarından, köy ormanlarından gelmiş bulunuyoruz. Senin mezarına basit çiçekler ve çelenklerle gelmedik. Olduğumuz gibi geldik. Çünkü köylerimiz senin son yolculuğuna, Suomi'mizde yetiştirdiğin kendi bahçende canlı çiçekler olarak bizleri gönderdi. Halkın büyük bahçıvanı, mezarında rahat uyu. Biz senin soylu, akıllıca eserini yüceltiyoruz. Sen gerçek bir halk hekimiydin. Yüz binlerce köylüyü sağlığına kavuşturdun. Halkın damarlarına taptaze, tertemiz bir kan akıttın. Kaslarımızı bir ip gibi büktün. Yurda koca koca yiğit kuşaklar verdin. Bize de sağlam çalışma zevki aşıladın. Sana minnettar olan halk senin için bir anıt dikmek istiyor. Sen buna da layıksın ama senin en iyi anıtın bizleriz. Kadın, erkek her birimiz yeni ve sağlam gençlik, bütün Fin aydınlarına onun kendi yurt ve ulusuna nasıl hizmet etmesi gerektiğini hatırlatacak canlı bir anıt olacaktır. Ne kadar çok zaman geçerse sağlığa kavuşan halkın gönlünde senin adın o kadar çok parlayacak ve yanacaktır. Sen ne bir Sezar ne de bir Napolyon'dun. Bir karış yabancı toprak zapt etmedin. Bir damla kan akıtmadın. Ama yurda binlerce, binlerce yeni, sağlam, güçlü, yararlı, çalışkan eller armağan ettin. Ulusunun yaşamı için savaşan büyük kahraman, büyük Fatih, şan ve şeref sana.